Harbi suyu geldi ha. Psiko. Yemin ederim ruhum açıldı su içince. Hep üst katta bazı olaylar yaşanıyor. Ne oluyor? Kanka bu kadar ses çıkarma, ses kasamıyorum. Lan alt tarafı iki tane bot kuracaksın ya. Bu ne iş o bu değil mi chat? Aa, arkadan gelen adam mıdır? Aynı adam. Safe açmamızı bekleyecek. Koşuyormuş gibi yapacağım şey, adamı yiyeceğiz şimdi, izleyin. Yakalandın. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Aa, chat gidiyormuşuz. Vallahi gidiyormuşuz. Bir tane daha ince bir ses var. Mirko kardeşim. Lütfen böyle şeyler yapma. Chat gidiyormuşuz chat. Adam var burada bir yerde. Allah Allah. Aa.
Oğlum ne ara geldin lootladın? Bizim vurduğumuz adam mı acaba bunu lootlayıp geldi buraya? Veya şuradaki spawn. Bak benim çalışmıyor. Şuradaki spawn geldi ve bunu mu lootladı acaba? Veya buradaki adam gidip bunu lootlayıp bize mi peekledi acaba? Veya buradaki adam gelip bunu lootlayıp bize mi geldi acaba? Nasıl jet? Çantası kapatamaydı. Aman çantasında bir şey yoktur ya, devam. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Aa. Aa, adam içerideymiş. Adam mı var burada? Aa, başka adam var. Hem sağ arkamızda adam var hem burada adam var işte. Yanından bomba atayım, bu peeklesin. Geliyor. Kanka o kadar sıktıktan sonra neden yürüyorsun peki?
Hazmat'ta da mı adam var? Üçüncü arasında mı kaldık? Begin hoş geldin. Begin bir bakalım nasıl çıkacağını oynayabiliriz. Belki millet saydıracak yarın. O kadar headshot'tan nasıl ölmüyorsun ya? Anlamadım ya. O kadar şey nasıl ölmüyor? Kanka fazla heyecan yapma. Ay ay ay. Revive'da basarmış da. Revive'da basarmış da. Ay. Sen büyüdüğünü revive mi basıyorsun? Fazla heyecan yapma kardeşim, tamam mı? Adam bence bizi uzaktan headshotlamak için bunu başlattı chat. Veya bütün yolu dolandı. Bir içten geliyor şu an. Scav'lere sıkacak mı sıkmayacak mı oradan anlarız. Oğlum aptal mısınız? Taklit mi yapıyorsunuz gerçekten ya? Adama gitsenize. Ha ben olsam 30 kere gelirsiniz ya. Ah.
Adam mı o? Adam orada chat. Gördünüz mü? Bak bak. Kardeşim. Elevator'ı başlatacaksın. Gelip bana buradan backstab yapacaksın ha? Gel. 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 Göğsümü ağla gel. Bugünlerde geçecek. Lobi mi? Hala lobi değil galiba. Ya, lobi olsun da bir rahat rahat lootlayalım ya. Lobi değil galiba chat. Birisi altına inventör açtı. Sikeyim mi adam mı emin değilim. Solumda ben de sesler alıyorum psiko aynen. Bunu atarım chat. Tarkov kardeşim sen yarınki oyunu oyna. Bugünü boş ver. Ah. Birisi scam mi atıyor?
Chat bu yem ya, ne diyorsunuz? Bu yem ya. Haritayı biz vurduk. Bu adam ne buldu ki çıkaracak ki, değil mi? Ne buldun? En fazla bir kişi vurmuşsundur. Ne buldun da çıkaracaksın onu? Bence yem. Ne buldun çıkaracaksın ki yani, değil mi?
Go find whatever made that noise.
Bunlar scav. Bunu odadan almış. Anladığım kadarıyla yine de bir bakalım chat. Bu Spartan'ı satamıyoruz galiba. Okey kapı, görüşmek üzere. İyi eğlenceler.
Clear the intruder. Five more times for the second floor.
Chunky.
Need support.
Ah. Chat ne yapalım chat? Eleman bizi yemliyor. Bu Spartan satılmıyor galiba. Bunu giymeyiz de. Hiç almayalım o yüzden.
Switch cover and engage! Conserve ammo! Stagger your fire!
Adam mı scav mi? Scav. Güzel. Bundan birkaç tane BS geldi. Armor'u ne bunun? Kötü. Abi bunlar ne ya? Biz ne yaşıyoruz ya? 5 kişi aldık, çıkan paraya bak. Kaçırdık mı? Değil mi? Hiçbir şey kaçırmadık. Adam hiçbir şey kaçırmadık yani. İnanılmaz. Tamam, biz Kitchen'da doğduk. Kitchen'a baktık. Ofise baktık. Haritanın diğer kısımları kaldı. Bir saniye chat, telefondayım. Chat, adam nerededir? Tahminleri alalım. Var mı tahmin? Sarı mı unuttum? Adam bence burada birinci katta, buralarda bir yerlerde ya chat. Şu ofisim falan buralarda bir yerlerde adam bence.
Ah! Duydunuz mu? Adam midde ya, değil mi? I got him again Fletcher. I got him again. Adam aşağıda köşede bekliyor galiba chat. Aa. Yakışıklı geldi, yakışıklı.
Sit rep. Secure the perimeter.
She. Sen bana she diye mi bahsediyorsun kardeşim?
Concern.
İnanılmaz. Aa, lobby chat. Lobby mi? Lobby galiba değil mi? 28'in altında gördüm sanki. Aynen. Adam utandı ve çıktı herhalde. A1 yok mu hiç ya? Belki de utanacak bir şey kalmadı. Ben de öyle oluyor bam bam. Herkesin kendi lobby pingini bulması lazım. Ben de öyle oluyor. 28'in altına düştüğü zaman. Senin lobby pingin farklıdır. Kendi internet şeyine göre bulman lazım. İnternet hızına göre, server hızına göre falan. Ya botları bilmiyorum ya. Lootlamayız bence ya. Aman. Belki de adam her yeri lootladı. Baksana adam belki her yeri lootladı chat.
Eru valla internetin çok iyiyse lobby pingini bulman gerçekten zor. İnterneti kötü olan bir arkadaşın oynaman lazım. Benim gibi interneti kötü olan bir arkadaşın oynaman lazım. Ya bu kapıyı beni kandırmak için kapatmışlardır. Aa. Okey. İnanılmaz. İnanılmaz. Info veriyorum. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Neutralizing.
Aldım aldım, live aldım. Aman korkutma beni. Ha o mu? Ha onu bilmiyorum ya. Ne istiyorlar, ne şey yapıyorlar. Ona bakmadım peşin. Bu maçı koyarım chat. Yalandan 2 tane kırmızımız, yalandan 5 tane killimiz var. Yani çok fazla var Emre Georgic. Ama bakalım nasıl çıkaracaklar. Ya arenanın falan 10 katı falan hile var Tarkov'da. Belki daha fazla. Güzel. 5 kill, 2 kırmızı.